Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yine sayı çalışması yapacağız. Burada benim mini kek kalıplarım var. Bunların içine ben birden altıya kadar sayılar yazdım. Ve boncuklarım var. Ee, sayılarıma göre boncuk koyacağım. Evet, buradaki sayım bir. Buraya bir boncuk koyuyorum. Buradaki sayım iki. Buraya bir, iki boncuk koyuyorum. Buradaki sayım üç. Buraya bir, iki, üç boncuk koyuyorum. Buradaki sayım dört. Buraya bir, iki, üç, dört boncuk koyuyorum. Buradaki sayım beş. Buraya bir, iki, üç, dört, beş. beş boncuk koydum. Buradaki sayım altı. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı boncuk koydum. Evet. Tekrar sayabilirsiniz çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.